Merhaba Burcu.
Merhaba Aslı.
Herkese merhaba. Tempus Psikoloji ile PsikoGündem sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün yas sürecini konuşacağız değil mi Burcu?
Evet Aslı, bugün çok sevmediğimiz ancak maalesef herkesin hayatının en az bir bölümünde karşılaşacağı bir süreci konuşacağız. Hepimizin bir şekilde karşılaşacağını düşünürsek aşılması zor bir süreç, çok önemli bir hale geliyor. Yas sürecini herkes kendine özel yaşıyor Aslı. Bunun doğrusu ya da yanlışı yok. Ancak yas sürecinin tamamlanması için aşılması gereken bazı aşamalar var. Ben de bunlardan bahsetmek istiyorum.
Hı. Tamam Burcu. O zaman bize anlatır mısın yas nedir?
Yas aşamalı olarak geçirilen bir süreç aslında. Bu süreci herkes aynı sırayla yaşamalı diye bir şey yok. Bu aşamaların hepsi yaşanmalı diye de bir şey yok. Fiziksel bir yaranın iyileşmesine benziyor yas. Bir yaranın iyileşme hızı kesiğin derinliğine ve özelliklerine bağlı oluyor. Yas süreci de aynen bunun gibi. O yüzden yas son derece kişisel. Aynı aile içinde bile herkes farklı yaşayabiliyor bu süreci.
Hı. Yas sürecinin aşamaları olduğunu söylemiştin. Bunlardan da bahseder misin lütfen?
Aslında yas sürecini temel iki evre olarak alabiliriz. İlk evresi yitimin ya da yitimin tehdidinin olduğu anda başlayan bir kriz dönemi. Bedenimiz ve zihnimiz bu durumu kabullenmekte zorlanıyor. Bu yüzleşmeden kaçınmak için de suçluluk, inkar, öfke ve pazarlık içerisinde boğuşuyoruz. Acı gerçeği kabullendikçe bu evre sona eriyor ama yas süreci sona ermiyor. Bu hayatımızın devamında adapte olmamızı ve durumla uzlaşmamızı sağlayacak bir evrenin de başlaması demek aslında.
Hı. Anlıyorum Burcu. Yani yas aslında hiç bitmiyor. Sadece buna adapte oluyoruz biz. Öyle mi?
Evet aslında yani bunun tamamına aslında bir adaptasyon süreci diyebiliriz. Yitimin ilk saatlerinde nefes darlığı, boğazda düğümlenme, iç çekme, kaslarda gevşeklik, iştah kaybı, uzak ve silik görüş, gerçeküstülük algısı gibi bedensel algılar olabiliyor. Bu aşamada bu acı gerçeği inkar oluyor. İnkar olumsuz bir şey gibi görünüyor olabilir ama şokun ilk saatlerinde bizi koruma görevini üstleniyor aslında. Bu acı gerçeği yavaş yavaş sindirmemizi sağlayan bir tampon işlevi görüyor. Cenaze ve başsağlığı dilekleri, ziyaretleri bununla yavaş yavaş yüzleşmemizi sağlıyor ve inkar süreci böylece tamamlanmış oluyor. Ancak bazı durumlarda bu Gerçekle yüzleşme eksik kalabiliyor. Savaş, kaçırılma, terör gibi durumlarda eğer kişinin bedenine ulaşılamadıysa bu gerçekliğe inanmak çok çok daha zorlayıcı olabiliyor. Bir yanlışlık olduğu düşüncesi ve şüphe inkar sürecini aşmayı engelleyebiliyor maalesef aslında.
Hı hı. Kayıp sonrasında yaşanan, çoğunlukla bize yaşarken zor gelen bazı ritüeller aslında bizi bu gerçekliğe hazırlıyor ve yas sürecini kolaylaştırıyor yani.
Aynen.
Peki bundan sonra neler bekliyor kayıp yaşayan kişileri Burcu?
İnkar sürecinin ardından gerçekle yüzleşmenin acısı ve suçluluk duyguları ortaya çıkıyor Aslı. Bu ilk zamanlarda hele de ani beklenmedik bir kayıpsa dayanması gerçekten zor bir acı oluyor. Bunu dindirmek için bazen alkol veya madde kullanımına yönelebiliyor kişiler. Bunun yerine yardım almaları bu süreci daha rahat atlatmalarını sağlayacaktır. Bu çok önemli.
Hı
Sonraki aşamada da suçluluk ve pişmanlık olabiliyor çoğunlukla. Olumsuz anılan anılar, yapılamayanlar, söylenemeyenler, bir sürü keşke oluyor. Bu da çoğu zaman acıyı arttırıyor. Suçluluk duygusunun ardından öfke ortaya çıkabiliyor. Kendine, çevredekilere, hatta yitirilen kişiye öfke duyulabiliyor. Bazen Tanrı'ya kızgınlık hissediliyor. Neden ben düşüncesiyle başa çıkmak çok zorlayıcı olabiliyor. Öfkenin de aslında bizi koruyan bir işlevi var. Pişmanlık duygularıyla kendimize saldırırken öfke odağımızı değiştirip dikkatimizi dağıtmayı sağlıyor. Böylece o duyduğumuz yoğun acıyı biraz hafifletmiş oluyor. Bu yoğun iniş çıkışlı duygular gerçekliğin tam olarak kabul edilmesi ve diğer her şeyin önemsiz olduğunun anlaşılmasıyla yerini depresyon ve yalnızlığa bırakıyor aslında.
hı.
Özellikle çok yakın birinin kaybında hayat düzenindeki büyük değişimler depresif ruh halini zorlayıcı bir hale getirebiliyor. Bu dönemde çevreden gelen yardımları, destekleri reddetmemek oldukça önemli. Hiçbir şey yapmak istememek, hiçbir şeyden keyif almamak, çevresinde bir sürü insan varken yalnız hissetmek tamamen beklenen duygular. Bunları normal görüyoruz. Bu depresif duygu durumundan çıkmak için kendini biraz zorlamak sürecin işlemesini kolaylaştırıyor aslında.
Hı
En son aşama ise kabullenme. Bu varmak istediğimiz nokta, yani hedefimiz.
hı.
Kabullenme bazen sevdiğimiz ve yitirdiğimiz kişiyi unutmak olarak değerlendirilip suçluluk duygusuyla bir türlü geçilemeyebiliyor.
Şunu unutmamak lazım. Yas sonlanacak veya sonlanması gereken bir süreç değil. Sevdiğimiz kişinin kaybı hayatımız boyunca bizimle oluyor maalesef. Onu hatırlatan anılar, eşyalar, mekanlar her zaman o acıyı hissetmemize sebep oluyor. Sadece zaman içerisinde başa çıkmayı öğreniyoruz ve hayatımıza daha hızlı dönebilir hale geliyoruz. Bu duyguyu çok iyi açıkladığını düşündüğüm bir söz, burnunun direği sızlamak. O yaşanan acıyı oldukça net ifade ediyor bence aslında.
Şimdi daha iyi anladım Burcu. Yani bunları bir hız treni gibi inişli çıkışlı bir şekilde farklı zamanlarda yaşıyoruz. Bir düzen yok tam olarak. Bir de komplike yas demiştin. Onu da anlatabilir misin lütfen?
Tabii anlatayım. Komplike yasta bazı kişiler için yas süreci bu aşamaları geçmek, o acıyı dindirmek çok mümkün olmayabiliyor. Bir aşamada takılıyor kişi ve o düşünce ve duygularla boğuşup duruyor. Kaybedilen ve kaybeden arasındaki çözümlenmemiş meseleler, kişinin yas tutma kapasitesini zorlayan dış etkenler, geçmişte çözümlenmemiş kayıplar ve ayrılıklara dayanamayan bir duygusal yapı buna sebep olabiliyor. Ölüm biçimi, kaza, intihar, cinayet gibi ölümün mantıkla açıklanamadığı durumlarda komplike yas olma ihtimali daha fazla oluyor aslında.
Peki yas sürecini yaşayan kişinin yakınlarına neler tavsiye edersin Burcu?
Evet, sosyal destek oldukça önemli Aslı yas sürecinde. Çok zorlama olmadan yanında olmaya çalışmak, bazen hiçbir şey konuşmadan sadece yanında oturmak yeterli olacaktır. Zaman vermek çok önemli. Bazen sabırsız davranıp empatik yaklaşamayabiliyoruz. Böyle olunca kişi daha çok umutsuzluğa ve yalnızlığa sürükleniyor. Eğer sürecin uzadığını düşünüyorsanız yardım alması için yönlendirmek oldukça faydalı olacaktır. Çoğunlukla kimse beni anlamaz düşüncesiyle boğuşuyorlar çünkü aslında.
Bir de aynı, yani biz daha çok ölüm üzerinden konuştuk ama ben şunu da sana sormak ve belki de eklemek istiyorum Burcu. Bir de aynı zamanda ayrılıklar, boşanmalar veya işte kişinin bırakmakta zorlandığı şeyleri bırakması da bir yas süreci yaşatıyor değil mi kişilere?
Aynen öyle Aslı. Kesinlikle o da bir yas süreci. Her zaman zaten danışanlarıma söylerim. Bu tarz yas, yani ölümle kayıp dediğimiz her şey sadece ölüm olması gerekmiyor. Sevdiğimiz bir kişinin hayatımızdan çıkıyor olması, boşanma gibi, ayrılık gibi, bir yerden bağlı olduğumuz bir mekandan ayrılmak dahi yas süreci yaşamamıza sebep olabiliyor. Yani dediğim gibi şimdi ölüm üzerinden konuştuk ama kesinlikle yas süreci her şeyde yaşanabilir.
Her kayıpta, maddi manevi her kayıp.
Her kayıpta, aynen öyle, aynen öyle.
Tamam, bunu da eklemiş olduk.
Sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisinin çıkmasıyla yaşanan bir süreç olarak değerlendirmek lazım bunu. Tekrarlayayım o söylediğimi. Burada çevresindekilerin anlayışı çok önemli. Çünkü sizin gözünüzde bu çok da önemli bir konu olmayabilir ama onun için gerçekten çok içselleştirdiği ve çok önem verdiği bir konudur. Orada biraz anlayış gösterip biraz zaman tanımak, nasıl yardımcı olabileceğinizi sormak kesinlikle daha faydalı olacaktır.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık Burcu.
Ben teşekkür ederim. Yeni yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya.
Evet, ben de sana söyleyecektim. Aynı zamanda beğeninizi beğen butonuna basarak da yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki PsikoGündem sohbetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.